Kim o da bu hafta? Yoksulluktan Yıldızlara Kemal Sunal.
Çok işim var. Uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Hoşça kal.
Onu neden bu kadar çok izliyoruz? Nedir onda bu kadar eskimeyen? Filmleri mi ilgi çekici olan yoksa oynadığı karakterler mi? Ya da bütün bunların dışında başka bir şey mi? Bu ilginin sebebi o yaşarken de öldükten sonra da hep merak edildi. Bir konuşmasında gayet kendinden emin bir dille göreceksiniz, yazın bir kenara diyerek filmlerinin elli sene sonra da izleneceğini söyledi.
Bu elli sene sonra da seyredilecek. Göreceksiniz, yazın bir kenara, tarih dağıtın.
Seyircinin her sahnesini avucunun içi gibi bildiği, defalarca izlediği ama yine de kendini alamadığı, filmlerde hep karşılaşmak istediği yüzün sahibiydi o. Televizyonu başına geçen seyirci için filmin adı önemli değildi. Onların umrunda olan tek şey oydu. O kim miydi? Biraz kara gözlü, biraz Nasrettin Hoca, biraz Charlie Chaplin. Ama onlardan daha çok sokaktaki herhangi biriydi. doksanlı yıllarda kurulan özel televizyon kanalları ardı ardına her akşam onun filmlerini veriyordu. Tek bir günde bazen altı, bazen yedi filmi veriliyordu ve bu filmler istisnasız her gün izlenme rekorları kırıyordu. Sonraki yıllar bu konuda bir değişime yol açmadı. O halen izleniyor ve bu filmler seyircinin gözünde ilk kez izleniyormuş gibi taze. O normal yaşamında bilinenin aksine sessiz ve içine kapanık biriydi.
Ama o benim elimde değil ki, nasıl yapayım? Benim yapım bu yani. O e, sinema, tiyatro benim mesleğim, oyunculuk benim mesleğim. Orada değişiyorum, başka bir şey oluyor orada. Öyle fazla espri yapanı da sevmem. <laughs> Çünkü belli yerden sonra biter, gülmez insanlar. Zorlamaya girer. Zorlamayacaksın insanları. Çok nadir, çok güzel bir şey aklına geldiği zaman patlatacaksın.
Şöhretin içinden, şöhretten uzak bir yaşamdı onunki. Sıradan bir vatandaş olmayı seçti ve ailesini de bu ilgiden hep uzak tuttu. Milyonların hayatıyla iç içe geçen bu yaşam eski İstanbul'un kokularını içinde barındıran Küçük Pazar semtinde başladı. Adı Ali Kemal Sunal. on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört. Atatürk'e ayıp etmemek için değil, doğum gününü ağız tadıyla kutlamak için bir gün rötarlı doğdu. Bir gazete haberinde geçiyordu bu cümle. Memur çocuğuydu. Ara sıra babasından dayak yiyordu. Ama kendisine göre hak ediyordu bunu. Yeni aldığı ayakkabılarıyla top oynuyordu, o ayakkabıları parçalıyordu, babası da onu. Yokluğu işte bu yıllardan tanıyordu. Kemal Sunal'ı yaratan da ona göre bu yokluktan başka bir şey değildi. Çocuk yaşında Fransız komedyen Fernandel'ı izlemiş ve etkisinde kalmıştı. Liseyi on bir senede bitirdi. Yıldızını parlatacak filmlerden biri olan Hababam sınıfındaki parıltılı ortamı o önceden burada Vefa Lisesi'nde yaşadı. Arkadaşlarıyla okulu kırıp sinemaya kaçıyordu. Kısa bir zaman sonra o salonlarda seyircinin kendisi için kuyruk olacağını bilmeden. Felsefe öğretmeni sayesinde Müşfik Kenter'le tanıştı. Bir anda tiyatro sahnesinde buldu kendini.
O sahneye çıkınca hangi rolde olursa olsun izleyici her defasında gülmekten kırılıyordu. Sadece yüzüne bakmak bile seyirciye yetiyordu. Kemterler tiyatrosunda ve Deve Kuşu Kabare'de oynadı. Onu fark eden bir başka isim de dönemin popülaritesi yüksek filmlerini çeken Ertem Eğilmez oldu. Onun filmlerinde bazı küçük rollerle sinemaya giriş yaptı. Salakov ve Hanzo gibi filmlerin ardından seyirci için artık bir star sayılırdı. Hababam sınıfındaki Şaban tiplemesi tıpkı Charlie Chaplin'in Charlot'su gibi onunla bütünleşecekti. altmışlı yıllarda Feridun Karakaya'nın Cilalı İbo'su ve Sadri Alışık'ın Turist Ömer'inden sonra seyirci ilk defa bir karaktere böylesine bağlanmıştı.
Ben farkındaydım, ben bilinçliydim. Benim hiçbir işim tesadüflere bağlı değildi. Ben tiyatroda oynarken sinemada günün birinde star olacağımı biliyordum. Kimseyi de tanımıyordum. Kimsenin kapısını da çalmadım.
Ve zaman geçtikçe Şaban artık Hababam sınıfındaki ezilen, alay edilen inek olmaktan çıkıp halkın arasına karışıyordu.
Arkadaş al paranı.
Bu ne abi?
Elinin körü çay parası.
Ee, bir on lira daha at abi, çaya zam geldi.
Zam mı? Gene zam mı? Çaya zam geldi. Zama zam. Zamlara zam. Zamlı çay, zama zam.
Aa, alıştıra alıştıra söylesene oğlum.
Ne bileyim amca, artık zamlara alışmıştır diye düşündüm.
Peki kimdi Şaban? Tek bir kişi değildi o. Bu dönemde oynadığı bazı filmlerde adı Şaban olmayan karakterlerin içinde bile mutlaka bir Şabanlık vardır. Köyünden çıkıp şehre gelir ansızın, bazen bir miras için, bazen ekmek parası, bazense başlık parası için. Şehir onu değiştirmez ama o şehri değiştirir. En çok kullandığı küfür
Eşol eşek! Eşol eşek! Eşol eşek! Eşol eşekler!
ve keyfi kaçınca damarına basan kişiye kim olduğuna bakmadan basar tokadı. Kimi zaman öper, kimi zamansa tokatlar. Bazen ağanın şapkasına oturur, bazen şapkaya silahla dans ettirir. Bazense o şapkaya işer. Ama kendi şapkasını kimseye vermez. Naralar atan kabadayılara el ense çeker, bazen bir mafyanın ayağına basar, var mı bana yan bakan diyen bir başka dayıya kendi bildiği gibi yan bakar.
Var mı bana yan bakan? Var mı?
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Var mı bana yan bakan dedim. İçinizde erkek yok mu be?
Var.
Kimmiş bu lafı diyen?
Ben.
Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim.
İşte böyle bakarım.
Nasıl, iyi mi?
Budala görüntüsünün arkasında parıltılı bir zeka saklıdır. Şaban budur. Seyirci bu ismi öylesine kanıksamıştır ki rol aldığı Atla Gel Niyazi filminin afişi yanlışlıkla Atla Gel Şaban şeklinde basıldığında bile seyirci bu yanlışlığın farkına varmaz. Şaban'ın bir anarşist olduğu fikrine karşı çıkmıyordu Kemal Sunal. Bir başka görüşü savunanlarsa bu karakterin işlevinin halkı uyutmak ve onların itiraz etme gücünü elinden almak olduğunu ileri sürdü. Ama ona, yani Kemal Sunal'a göre insanların gülmeye ihtiyacı vardı ve bu filmler seyirciye iktidarın bile veremediği şeyi, huzuru veriyordu. Altta kalan, bütün gün ağır işlerde çalışıp yorulan insanlar bu filmleri izleyerek rahatlıyordu. Kemal Sunal seksenli yılların ortalarından sonra sosyal içerikli filmlere yöneldi. bin dokuz yüz seksen beş Şaban filmlerinin sonuncusu olan Gurbetçi Şaban'ın çekildiği yıldı. bin dokuz yüz doksan bir yılındaki Varyemez filminin ardından sinemaya uzunca bir ara veren Kemal Sunal, bin dokuz yüz doksan beşte elli bir yaşında mezun olduğu Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde yüksek lisans yapmaya karar verdi. Tez konusu kendisiydi. Kemal Sunal'ın Kemal Sunal'ı incelediği Televizyon ve Sinemada Kemal Sunal Güldürüsü adlı tez yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde jüri tarafından kabul gördü. Bu tezin girişinde Kemal Sunal olarak kendi fikirlerimi değil, Kemal Sunal hakkında yazılanları gün ışığına çıkarmayı hedefledim cümlesini kullandı. Bir röportajında kötü olan ve para için çekilmiş filmlerinin olduğunu ama çok güzel, muhteşem filmlerin de olduğunu dile getirmekten kaçınmadı.
Ya hepsi e, mutluluk verdi bana ama arada biraz kötü olanları vardır. O çok azdır onlar ama var yani.
Artık yapmak istediği filmlerde daha derin, dramatik karakterlere hayat vermek istiyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli Propaganda filmi bu yolda önemli bir adımdı. Bir dram komedisi olan bu filmde canlandırdığı Gümrük Muhafaza Müdürü karakteri her zamanki Kemal Sunal algısının dışındaydı. Bazı alışkanlıkları değişiyordu demek ki. Ve bu değişim bazı korkularıyla yüzleşmesini de gerekli kılıyordu. Uçak korkusu yüzünden o zamana kadar en uzak yerlere bile hep karayoluyla gitmişti. Filmlerde Şaban'ın keyfini bozan birini tokatlaması gibi o da korkularına indirmek istemişti tokadı ama olmadı. Korkusunu yenmeye çalışarak ve kimseye belli etmeden bindi uçağa. Rahatlamak için bir gazete aldı eline, sonra başı yere düştü. iki bin yılının üç Temmuz'uydu ve elli altı yaşındaydı. Milenyumun ilk yedi ayını saymazsak iki binli yıllarda doğan diğer çocuklar onun yüzündeki canlı gülüşü göremedi.